Hepinize merhabalar
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün çok mutluyuz.
Biz
Neden? Çünkü İlker Keskin kanalı kaç abone oldu?
yirmi bir, yirmi bir.
yirmi bir. İlke Prenses kanalı sekiz. Ponistan kanalı da on beş abone oldu. Kaan ve keşke olsaydı aramızda ama maalesef. Şu an İstanbul'da ama olsun.
O da izler kesin ya.
O da izler kesin. O zaman şimdi partiye başlayalım diyorum. Işıkları kapatıp geliyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Linke koy, link koyacağız. Link koyacağız iki kanalda. Yani bu böyle shorts yapmaya çalışabilirdik ama
Allah. Ya ne yaptın?
Bir dakika. Şort olarak kısa olacaktı. Şimdi konfetilerimizi atıyoruz.
İlker'in bir şey diyeceğim, İlker'inkine bak.
Evet.
İlker'inki çok karanlık.
<laughs>
Neyse onu editle hallederiz.
Ee, açalım işte. Baksana.
Tamam.
Böyle
Bir dakika, konfeti gitti.
İlker'in kanalındaki küçük karanlıktan dolayı özür dileriz.
Evet.
Evet, özür dilerim.
Ya yere düşüyorlar.
Evet.
Konfetileri kendimiz yaptık. Elimizle hazırladık.
Evet, çünkü gerçekten konfetiler almış başını gidiyor ya.
Ama
Bir konfeti elli lira, bu ne? Onun için tabii ki paraya bakmadım ama kalkalım ve üç, iki, bir.
bir de boyamışsın. İki, bir.
Sizlere çok teşekkür ederiz.
En sevdiğim şu konfeti atma olayı var ya, biz de daha önce yapıyorduk kendimiz.
Şimdi hepsini toplayalım. Ben istersek tekrar atalım.
Ablacığım sen balonlar vermiş bir de.
Yok ya.
Hemen hepsini topluyoruz.
Biraz sonra gene kapatacağız. Çok da uzun olmayacak video. Bu, bu diğer videolara yakın bile olmayacak.
Olsun ama.
on dakikadan az kısa süre.
Evet. Belki yedi dakika falan olabilir. Çünkü ikinin süresi on dakika elli altı. İyi, o zaman yedi dakika falan yaparız videoyu arkadaşlar.
Aa, bir şey diyeyim mi?
İsterseniz akşam da çekeriz.
Evet.
Gençler Partisi olarak ama.
A akşam çok güzel olabilir belki.
Hı hı. Koy iki.
Bence akşam akşam da bunu çekeriz.
Ee,
Şuraya
bir şey diyeyim mi?
Konfetlerimizi koyarız.
koyabilirsin, tamam mı?
Yeme yemek yaparız.
Bir şey diyeyim mi?
Güzel bir
Evet. Şuraya koy, şuraya.
Normal videoların bazıları yarım saat oluyor arkadaşlar.
güzel güzel bir deç yaparız akşam deci.
Bir saatlik video isterseniz
Ve çocuklar ve çocuklar bir partisi olur.
ister, ister misiniz bilmiyorum ama siz yorumlara yazın.
Tamam, tamam İlkeciğim.
Ben, eğer istiyorsanız bir saatlik bir video, en fazla en az bir saat.
Evet. Evet.
Lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İstiyoruz veya istemiyoruz.
Evet arkadaşlar ve çemberden son çıkan yapıyor ya herkes. Biz de bence bir değişiklik getirip kareden son çıkan yapmaya ne dersiniz?
Kare. <laughs>
Çünkü yuvarlak yapabileceğim bir şey yok. Ve herkesin bir bölmesi olmayacak. Ortak çember olacak.
Evet.
Bence güzel olur.
Bence de. Beni de alırsınız yanıma.
Alacağız alacağız.
Çünkü kare en geniş şeylerden biri. Dikdörtgen ama çok geniş. Dikdörtgen olsaydı her türlü sığar.
Dikdörtgeni bence baş.
Aa, halı. Halı tam dikdörtgen.
Ama yok, bir şekil çizeceğim ben. Şey yani çubuklardan. Çadır kurma çubukları var ya hani. Çadır şasileri.
Çadırı kurduğumuz şey.
Ha ha onlardan yapacağım.
Arkadaşlar çadır videosunu da inşallah seversiniz.
Evet.
Evet. Birazcık biz tablete bakmışız orada, ben fark ettim. Onun için orada da hızlandırdım biraz. Ama genel olarak güzeldi yani.
Evet. Sonunda nedense çıktılar ama <laughs> ben kazandım.
Hediyesini de verdik. Doğum gününde. Yani şöyle hediyesini verdik, çekmiş miydik? Yok, çekmedik ama hediyesini verdik.
Bana da verdiniz.
Doğum günümü çekmişsiniz ama neyse.
Doğum gününü çekmiştik. Arkadaşlar bir de şimdi Ayaz'la Kaan da bir dakika İlkeciğim.
Ablacığım.
Ayaz'la Kaan da burada olduğu için şimdi onlara ayıp olmasın diye onlara da vermiştik ama biz tabii ki İlker'e daha sonra tekrar alacağım. Sözüm var. Yani o konuda.
Annesinin sözü var diyelim.
Evet. Teyzesi oluyor bu arada. Biz kuzeniz. Bilmeyen yoktur.
Evet.
Artık bilmeyen olmasın.
Yani bir zahmet. yirmi bir aboneyiz ya biz.
Bu arada sen bir şey diyeceğim.
O başka bir grup kurdu mu?
Değil. Kuzular değil.
Şimdi başka kaldı mı?
Kalmadı bence.
Bence de kalmadı. Çünkü bayağı oldu burada. Atalım mı atmayalım mı?
Atmayalım bence.
Yapalım mı? Tamam.
Bence videonun en sonunda atarız.
Yavaştan videoyu.
Evet.
üç dakikamız kalmış.
Ama olsun. üç dakika üç dakikadır. Şimdi şu konfetileri alayım ben bir kenara.
Evet.
İlker'inki daha önce başlamış.
Evet.
Ama üç iki bir yazıyordu onda. Ben de benim bunda yazmıyordu.
Aynen. Evet, bu kırk yedi, bu kırk altı. Bir saniye ya. Bir saniyeden bir şey olmaz. Şöyle oturalım arkadaşlar. Siz de bir konuş, konuşma yapmak istiyorum.
elli üç.
Ha, burada bir konfeti kalmış.
Ben
Arkadaşlar bize bu duyguları yaşattığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Biz ne zaman başladık?
Evet.
dört ay önce mi başlamıştık?
ee, e,
iki ay mı?
galiba üç ya da iki idi.
iki, üç veya dört.
Neyse bakacağız, yorumun açıklamasına da söyle, yani buranın açıklamasına söyleriz.
Evet. Evet, açıklamaya yazarız. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Hem İlker'in kanalına Ponistan hem de İlker Keskin olarak. İlk önce İlker Keskin açtık biz.
Evet.
Ama e, olmayacak demedik. Sürekli çalıştık değil mi?
Evet.
Sürekli çalıştık, çabaladık ve yirmi bir aboneyi gördük. İnşallah otuz, kırk, elli, altmış, yüzleri görebiliriz.
Yani yetmiş görürsek canlı yayınlara da başlayacağız. Canlı oyun videoları.
Evet. Arkadaşlar siz bizi bir otuz abone yapın. Dünyanın en büyük böyle yani en güzel kutlamalarından birini yapmak istiyoruz.
Evet. Ve en güzel kutlama.
Hemen sö- ama söz veremeyiz. Ama söz veremeyiz.
Evet, söz veremeyiz ama biz size dedik yirmi abone olursak anında, yani anında değil de o günün sonrasında, yani yarın diyelim biz ona kısaca. Yarın kutlamayı yapacağız buluşup dedik mi? Dedik, yaptık mı yaptık.
Ve çok güzel bir parti yapmak istiyoruz.
Onlar, onlar, onlar yoktu. Ben kendim söylerim. Kendim video çekerek ama
Evet.
Ve güzel bir parti yapmak.
aslında o sırada bir, bir şeyler yapıyorduk biz de.
Ya söyle.
İlkeciğim konuş, evet, konuşmak istersen.
Çok güzel bir parti yapmak istiyoruz ama sizleri çok seviyoruz da.
<laughs> Arkadaşlar İlke Prenses kanalı üç aboneyken nasıl bir anda nasıl bir anda sekiz şeye yükseldi onu bilmiyorum gerçekten ben.
Altıncı dakika. Ve yirmiyi bir, bir yirmi yapan kişi oydu yani. Bir sürü kanalı varmış ama yirmi biri kim yaptı hiçbir fikrimiz yok.
yirmi biri kim yaptıysa çok teşekkür ederiz. Evet, yirmiyi ben yaptım ama yani yapmadan önce baktım. Tamam, tam yapacağım, tam abone olacağım, baktım yirmi abone yazıyor. Abone olmadım. Ben oldum yirmi birinci aboneydi. yirmi, yirminci aboneyi ben olmadım aslında. yirmi birinci aboneyi ben oldum fakat kime abone oldu bilmiyorum.
Evet.
Neyse yavaştan videonun sonlarına gelelim. yedi üç geçiyor çünkü.
Tamam tamam. Gelir sen bir otur. Arkadaşlar dolayısıyla bize bu duyguları yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Cheers.
O zaman her herkes kendi kapanışını yapsın. Bir de İlke'yle kapanışı neydi İlke'nin? Neydi ya?
Ne?
İlke bizim kapanış neydi? Hoşçakalın bay bay mıydı?
Yo, bizimle kalın, hoşça kalın da ikimizinki de. Ponyista'nınki farklı. Pomponla kalın.
Ha evet. Arkadaşlar ben kendi kapanışımı yapıyorum. Pomponla kalın, hoşça kalın diyorum ve sen değil İlke'cim. Bizimle kalın, hoşça kalın diyoruz üçümüz.
Bizi, bizimle kalın, hoşça kalın.
Kalın. Hoşça kalın.